Müdürüm hayırlı uğurlu olsun yeni göreviniz.
Teşekkür ederiz. Evet.
Rabbim hayırlı eylesin. Nice güzel Safranbolu'nun başarısına başarı katmayı hem sosyal hem kültürel hem eğitim noktasında başarının çıtanın arttırılmasını sizlere de nasip eylesin inşallah.
İnşallah.
Biz bugün hayırlı olsun ziyaretine gelip sizlerle hem tanışmış olmak hem de yeni görevinizde başarılar dilemek için buradayız. Sizden de bir merhaba mesajı alalım yeni görevinizle alakalı. Nasıl bir değerlendirme yapmak istersiniz?
Evet.
Buyurun.
Evet, teşekkür ederiz. Öncelikle ziyaretiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Safranbolu ilçemizde geçen hafta itibariyle görevimize başlamış bulunduk. 11.168 öğrencimiz var. 56 okulumuz var. Tüm eğitimin bileşenleriyle beraber Safranbolu ilçemizde eğitime, eğitim hizmetine hep beraber birlikte Bismillah dedik. Bu bağlamda öncelikle bizden önceki dönemlerdeki burada görev yapan arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Safranbolu'muz ilçe olarak Karabük'ümüzde eğitim seviyesi olsun ve diğer sosyo-kültürel alanlarda olsun birçok alanda lokomotif görevini gören bir ilçemiz. Zaten Karabük eğitimimiz Türkiye'de başarılı.
Evet.
Türkiye'de hem akademik başarıda hem sosyo-kültürel başarıda hem de proje başarılarında il olarak ilk üçün içinde yer alan bir ilimiz mevcut. Safranbolu'muzda bu başarının oluşturulmasında çok çok önemli bir konuma ve yere sahip. Ben buradan hem eğitim camiamıza, hem paydaşlarımıza, hem velilerimize, hem öğrencilerimize yeni eğitim öğretim yılına gireceğimiz önümüzdeki dönemin hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu eğitim hizmetinde hep birlikte, beraber koşturarak çocuklarımızın eğitiminin fiziki ortamının iyileştirilmesinde olsun, akademik başarılarının arttırılmasında olsun, idareci arkadaşlarımızla, öğretmen arkadaşlarımızla daha iyi bir hizmet sunma ve eğitim başarısını arttırma yönünde çaba göstereceğiz. Bu çalışmalarımızda hiçbir zaman mesai mefhumu gözetmeksizin telefonumuz ve çalışma odamız olan bu yerin 24 saat açık olarak, telefon irtibat halinde olarak bu süreci hep beraber inşallah yürüteceğiz. Bizler için de, Safranbolu'muz için de her şey hayırlı olsun diliyoruz. Gençlerimize, çocuklarımıza, velilerimize ve hasreten tüm çalışanlarımıza selam ederiz.